Arkadaşlar çok güzel. Ben çok sevdim. Dalga çekim.
Buraya pusalım.
Yok ya. üç iki bir alana. Ben biliyordum ya.
Oha.
Boşuna gitmişiz oraya kadar. Çarkı kulesi kapatıldı. beş kilim. yirmi on dokuz kişi var. Şimdi ne yapacağız? Bakalım gerçekten oluyor mu?
İlk yirmi içerisindeyiz.
He?
Biz kaplan al ya.
Ay. Biraz az atmışım. Lan. Kaplan bug'lı arkadaşlar. Dur lan bir. Bana kaplan bug'da. Ben indim. Oyun bug'a girdi. Neyse.
Dur dur M S. Hı.
Senin M S'in kaç?
yirmi. Dursana bir.
Bir insene. Arkadaş şey.
İşte ben de bundan, bundan bahsediyorum.
Dur ben motoru alacağım, geri döneceğim oraya. Şeysiz gel bir. İn ondan in. Heh.
Hmm, kaplanı.
Gel. Kaptan bug'da gel. Oha. Gel gel. Gel lan. Bunları pusu.
Durakta oturacağım. La git oğlum la. Bir de alan geliyor şuraya.
Motoru bana salsana.
Ben kaplanla geleceğim.
Kaplan bagda bagda. Bak.
Soktum ben kaplanı.
Alanla yarışa giriyoruz. Kazanan benim. Ananı.
Uç direkt, uç direkt. Lan ne yapıyorsun ya? Adamın kafasına uçaydın direkt ya.
Adama dalma ha.
Ne ne?
İlk ona zar zor girmişiz. Gel gel. H S'si var.
Baydım baydım.
Scar'lı bana atsana.
Ne yapacağım?
Kullanacağım. Sen ee, şunu al.
Awesome.
Bitti mi bunlar?
Thanks.
Evet. Bir tane daha bay. Hı. Baygınlığı çek.
Awesome.
Tam kaldırdı.
Thanks.
İsmini de Ruhat koymuş. Bota bak.
Hayır. Ben de dur. Ya çekme ya.
Ben mi körüm oğlum?
Oradan oynadım ya.
Yok.
Ya evde evde. Hayır şurası var ya. Bak şurası şurası. Ağaç var. Ayağa kalk da gör. Ah orası. Şurada.
Şu.
Heh. Arkaladı bizi sonra çekiyor ya.
Bir de adamlar nasıl ki arkadaşlar ya.
Awesome.
Birbirlerini yiyorlar. Ben şunu bir şuraya koyayım.
Keşke benim mutluluklayaydım. Ejderha kanı falan filan var. Kalan son beş. Pus. Alanda değilsin.
Biliyorum.
Aşağıdaki evde. Gördüm, son anda aracı içeri soktu. İki kişiler. Öldü. Ha? Helal. Aşağıdaki lootlara gittim.
Awesome. Thanks.
Bak çatıda.
Yapacağım şeyi öğretme bana ya.
Adamın motoru güzeldi.
A V M mi?
M dördü de al. yirmi loot'a var.
Awesome. Thanks.
Arkadaşlar.
O neydi?
Gördüm.
Gördüm. Döneyim.
Nasıl vuruyorsun sen?
Gördü.
Kaplanın ayağına vurdum. Evde. Evde camdan sana bakıyor. Evde evde. O diğer. Diğer.
Adam buradan sıktı.
Bak ah buradakine sıktı. Ve aldı galiba. Bak orada. Orada.
Yok.
Oğlum ikide bir kafa gibi bir şey gözüküyor. Ha gördüm.
Yok.
Ha? O evin önünde. Görmüyor musun?
Gördüm. Emesi var bunun. Hem de bayağı.
Dursun çak ağzının ortasına bir tane. Niye o kadar hızlı dönüyorsun ya?
Yat lan aşağı.
Awesome.
Bu kadar. As ustası.
We are number one.
Neredesin lan?
Victory belongs to us.
As ustasıyım. İster inan ister inanma. Yes sir, just fucking get it.
Bağırma.
Woo.
Açıkçası önüne bir şey. Haberin olsun.
Tamam. Çok güzel bir maç. Cillop gibi. Saat on bir ya.
Beş maç daha atarsan sana ödül verecek.
Paylaş. Nerede lan benim ödülüm?
Beş maç daha atman gerekiyor.
Kılıç over oyuna girdi. Arkadaşlar durun. Ben Ş- Se Enes. Sen sus, ben sus. Enes. Ne yapıyorsun? Ha, değiştirdim. Boş ver. Enes, sana bir şey söyleyeyim mi? As ustasıyım. Evet. Olurum olurum. Bakayım.
Enes oynayacak mı bize?
A V M buldum, adamın içinden geçtim ya. Deme. Hasar bin on bir. Arkadaşlar bu video bu kadar. Bye bye.